Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. İyi hafta sonları diliyorum. Hoş geldiniz yayınıma. Yeni bir hafta sonu ve yine evde kapanma sürecindeyiz. Tekrar iyi hafta sonları diliyorum. Dünyada para 2020 pandemiyle beraber arttı ve 2021'de de artmaya devam edecek gibi duruyor. Şimdi dünyada para nereden ben en fazla getiriyi sağlarım şeklinde böyle bir oraya, buraya, şuraya gide dursun. Biz de Türkiye'de kendi paramızı bu enflasyondan nasıl koruruzun derdindeyiz aslında. Yani biz de en fazla getiriyi Türkiye'de aramaya çalışıyoruz. Aslında derdimiz bizim hani bu getiriyi, bu kazancı ararken aslında derdimiz paramızın değerini koruyabilmek. Çünkü TL olarak, Türk lirası olarak maalesef işte bu yaşadığımız kur artışlarından dolayı, altındaki işte artışlardan, çarşı pazar fiyatlarının çok yükselmesi, diğer taraftan bütün emtiaların, bütün malların fiyatlarının ciddi anlamda yükselmesi. Böyle kafamızı çevirdiğimiz an bir daha gittiğimizde bir ay sonra, bırakın artık bir ayı, belki 2 hafta, yani günlerle şey yapıyoruz, yani yarışıyoruz. Aldığımız bir şeyi bir daha yerine koyamıyoruz eğer Türk parasındaysak. Bunu son birkaç yıldır özellikle 2018 kur şokundan sonra bunu çok ciddi anlamda deneyimledik arkadaşlar. 2018'i hatırlayın, kur 7.24'ü gördükten sonra her ne kadar aşağı inmiş olsa bile aslında piyasalardaki mal, emtia ve her şey aslında o 7.24'ü fiyatladı. Yani her şey fiyatını bu kura göre, yani 7'ye göre arttırdı. Sonrasında kur düşse bile aslında bakın hiç şey olmadı. Yani bir şey değişmedi. Fiyatlar aynı şekilde yüksek kaldı. Kur aşağı geldi ama fiyatlar aşağı dönmedi arkadaşlar. Aslında kur, yani bizde girdilerin çok büyük bir kısmı ithalata dayalı olduğu için ya da işte dediğim gibi yüksek enflasyondan dolayı mecburen işte bir noktaya geldikten sonra geri çekilme olsa bile o fiyatlardan piyasa zaten malı, her şeyi bu fiyattan fiyatlamış oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla da hani biz paramızı nasıl koruruzun derdine düşüyoruz. Şimdi burada sorulacak soru şu: ben paramı en iyi şekilde nasıl korurum, enflasyondan nasıl korurum konusu. Enflasyondan paramızı nasıl koruyacağız? Yani parası olanlar tabii artık ne kadar paranız varsa o sizin paranıza, sizin bütçenize bağlı. Bu bazen 100 bin, bazen 1 milyon, bazen daha küçük 10 bin lira da olabiliyor neticede. Dolayısıyla da hani bu parayı bırakın arttırmayı, dediğim gibi korumanın aslında derdindeyiz. Bu nedenle işte bakıyoruz. Hele ki şu zamanlar, şu geçirdiğimiz dönemler, istihdamın en düşük olduğu, işsizliğin yüksek olduğu, üretimin ne yazık ki olmadığı ve kapanmaların yüksek olduğu bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla da yapacak çok fazla bir şeyimiz yok. İşte altını, gümüşü, doları takip ediyoruz. Başka işimiz kalmadı. Yani işimiz bu. Şimdi efendim şöyle başlayacak olursak, ben her zaman özellikle bana gayrimenkulden çok fazla hani gayrimenkulümü satayım da ne yapayım diye çok soru alırım ben.
Hep şunu söylerim ben. Hangi yatırım aracına yönelirseniz yönelin. Ya da elinizde diyelim ki bir gayrimenkulünüz var. İşte evinizi, konutunuzu, arsanızı, diyelim ki bir iş yerinizi, dükkanınızı satacaksınız diyelim ki. O parayı nasıl değerlendireceksiniz kısmı çok fazla soruluyor bana, çok merak ediliyor. Diğer taraftan da işte bu cebimizdeki hazır parayı nasıl değerlendireceğiz konusu var. Önce bir plan yapmak gerekiyor. Yani ben hani bir planınızın olması gerekiyor. Hele ki bir gayrimenkulden çıkacaksanız ve bir gayrimenkulden başka bir gayrimenkule de geçmeyecekseniz, yani bir gayrimenkulü sattım, başka bir gayrimenkul almayacaksam eğer, mutlaka öncesinde bir planımın olması gerekiyor arkadaşlar. Yani ben bir dükkanımı, bir evimi, bir şeyimi satıyorsam öncesinde bir plan yapmalıyım. Yani ben bunu satıyorum ama niye satıyorum? Yani planım ne? Ne yapacağım? Önce bunu bir planlamanız lazım bana göre satmadan önce. Belki sattıktan sonra tekrar gayrimenkule geçeceksiniz. Belki hani o zaman çünkü farklı şeyler işliyor. Yani hemen gayrimenkul alacaksanız, yani diyelim ki bir arsanız var, sattınız, konut almak istiyorsunuz. Bunun planını yapmanız lazım. Neden bunu yapıyorum? Amacım ne? Hedefim ne? İşte bütün bu planların olması gerekiyor. Ya da ben burayı sattım, şimdi nakite dönmek istiyorum. Yani dolar alacağım. Neden? Dolara inanıyorum. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bir yatırım yapmadan önce mutlaka bir planlamasının yapılması gerekiyor. Hele de bu gayrimenkulden bir çıkışsa ve nakde dönüşse mutlaka öncesinde bir plan yapılmış olması gerekiyor ki sonradan vay efendim ben sattım da bilmem işte neye yatırdım ama işte aradan 6 ay geçti, bir sene geçti, şimdi o sattığımı tekrar yerine koyamıyorum dememek için bunu söylüyorum arkadaşlar. Yani bu konuda hakikaten tecrübelerime güvenebilirsiniz. İnanıyorum yani, öyle söyleyeyim. Çünkü çok fazla şeyim var. Yani hem deneyimim var hem de kendim de aynı zamanda bir küçük yatırımcıyım bu anlamda. Dolayısıyla da hani bu işlerin biraz nasıl döndüğünü artık tecrübeyle ve etrafımdaki yaşadığım deneyimlerle, insanlardan gelen deneyimlerle gerçekten öğrenmiş durumdayım. Peki geçiyorum. Çok da hani böyle uzatıp da canınızı sıkmak istemiyorum ama hani bu detaylar gerçekten önemli. Biraz da kafanızı aslında kazıyarak da gitmek istiyorum bu konuyu. Ve hani bu tarz sorular sorulan sorulara da cevap niteliğinde aslında bir nebze yardımcı olmak için aslında bunları söylüyorum. Şimdi baktığınız zaman düne kadar, yani düne kadar demeyelim de işte evet yani Kasım sonuna kadar, yani son 1-2 ay öncesine bakarsanız eğer, sorsaydınız kazancımı nasıl yönlendiririm deseydiniz eğer, hiç kimse size mevduat önermezdi. Yani önermezdik yani. Niye önerelim? Zaten enflasyon karşısında paramızı koruyabiliyor muyuz değerini faizde koruyamıyorduk. Neticede faiz artışı yoktu. Düşüktü mevduatta faizler, %12'lerde falan geziyordu. Dolayısıyla paramızı orada koruyamıyorduk. Şimdi Yatırımcı açısından, küçük yatırımcı açısından özellikle, yani hani ben bu önemli buluyorum bu küçük yatırımcı kelimesini. Ben de onlardan bir tanesiyim kendi adıma. Ben de yatırımlarıma yön verirken bu mantıkta hareket ediyorum açıkçası. Dolayısıyla hani ben burada ne yapıyorum bir yatırımcı olarak onları kendi gözümle ve kendi deneyimlerimle anlatıyorum. Ama bunlar tabii ki bir yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi aklını, bilgisini mutlaka en iyi şekilde kullanacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü parası olan hiç kimse şey değildir. Yani mutlaka o birikimi yapmak için zaten ciddi bir deneyimi olmuştur. Şimdi şöyle tekrar bakacak olursak yatırımlarda, yani paranın nereye konulacağı konusunda gayrimenkulü bu işin dışında bırakırsak, çünkü o apayrı bir konu. Şuna bir bakmak gerekiyor. Ben risk almayı seviyor muyum? Yani paramı korumak istiyorum ama risk almayı seviyor muyum? Şimdi son dönemlerde bizim en fazla rastladığımız konu ya da dert şuydu. En yüksek seviyeden altın dolar aldım ama o seviyeleri görmedi. Şu an çok zor durumdayım. Kredi çektim, aldım para kazanmak için. Hatta kredi çektim, altın aldım, dolar aldım, borsaya girdim şeylerini çok fazla duyuyoruz. Eğer mesela krediyle işlem yapıyorsanız, kısa vadede dönmek istiyorsanız işiniz çok zor. Yani şöyle risk alıyor olmanız, yani şunu kendine sormanız lazım. Yani ben ne kadar zamanda bu parayı çevirmek istiyorum ve risk almayı seviyor muyum, sevmiyor muyum? Şimdi Türk insanı ve küçük yatırımcı kesinlikle riski çok sevmez. Yani ben bir mala para yatırıyorsam, mesela dolara altına para yatırıyorsam eğer, geceliğin rahat uyuyabiliyor muyum ona bakmam lazım. Eğer uyumuyorsam eğer kesinlikle şu dönem faiz iyi getiri sağlayacak bir araç gibi karşımıza duruyor. Bakın geçtiğimiz hafta başı mevduatta faiz oranı %18'lere geldi ki bu yükselecek, şu anda öyle görünüyor. Kesinlikle hani yükselecek. Yani şu anda Merkez Bankası'nın açıklamaları ve uygulanan para ve kur politikasına baktığımız zaman 2021 işte Ocak ayı da böyle yükselişlerin devam edeceği faiz anlamında bir sene olacak gibi görünüyor. Yani mevduat faizine baktığımız zaman %20'lere giden bir faiz var. Şimdi size %20 yıllık kim getiri sağlar? Yani nereden sağlayabilirsiniz bu getiriyi? Bir düşünün. Yani kafanızı rahat yatacaksınız, hiçbir şey düşünmeyeceksiniz. Paranız mevduatta para kazandıracak size ve ne kadar kazanacağınızı bileceksiniz. Yani bu şey, örneğin 1 milyon TL için %20'de 200 bin TL para veriyor anlamına geliyor. %20'den hesapladığınız zaman yıllık cebinize 200 bin TL para girecek anlamına geliyor. Hiç çalışmasanız bile en azından yani Bu para sizi enflasyondan koruyacak bir para olduğunu düşünüyorum. Gelelim enflasyon kısmına. Şimdi enflasyon enflasyon diyoruz ya, tabii ki enflasyon bugüne kadar işte geldiği nokta %14, faizler şu anda %15'lere dayandı ama mevduatta %18'lere kadar çıktı. Bizim biraz daha faiz arttırımı yapmamız gerekiyor. Şimdi bakalım 24 Aralık'ta Merkez Bankası toplantısı var. Oradan da bir faiz artışı beklentimiz var. Sadece benim bir noktada şimdi dolarcılara değineceğim. Bir noktada faiz arttırmaya mama ihtimali olabilir. O da şu anda kur, yani dolar kuru bir şekilde yani piyasa yani piyasayla uyumlu bir şey gidiyor. Yani piyasa sakin ve kur şu anda dolar kuruna baktığımız zaman 7.60 seviyelerine geldi. 7.60, 7.70, hani sanki böyle yıl sonuna doğru artık yavaş yavaş şey yapıyoruz. Hani yılı kapatacağız. İyice böyle sanki mümkün mertebe 7 yani 60, belki 7.60'ların biraz altını bile görebilir gibi duruyor. Yani yükseliş mümkün değil. Biraz daha hatta bir miktar düşüş. Yani bunlar dolarda dip seviyeler. Ama bakın dolarda dip seviye olması, şimdi Türkiye çok kırılgan bir ülke. Ekonomik anlamda çok kırılgan bir ülkeyiz ve biz yani cebimizde şu anda rezervimiz yok. Minimumlarda, dolayısıyla bizim borçlarımız var. Bu borçları da ödeyebilmek için bizim dolara ihtiyacımız var. Yani hani dünyada farklı bir yere gidiyor, dolar düşüyor ama Türkiye'de şu an düşüyor da bunu ben suni olarak açıkçası çok hani kalıcı bir şey olarak görmüyorum. Çünkü Ocak itibariyle her ne kadar Merkez Bankası faiz artışıyla beraber kuru tutmak istiyorsa da bizim gibi kırılgan ülkelerde yaptırımlardı, işte dış taraftan, dış ülkelerden gelen tehditler gibi gibi bir sürü işte siyasi bir takım söylemler gibi gibi bir sürü şeyden dolayı kırılgan bir ekonomiye de sahibiz. İçeride de çok fazla üretim yok, çok ithalata dayalı bir ülkeyiz. Dolayısıyla ben hani kur dolar da çok şey değilim. Yani benim ikinci eğer faiz kısmından sonra benim ikinci olarak cebimde tutacağım şey açıkçası yani ben kendi adıma küçük bir yatırımcı olarak dağıtım yapacaksam eğer ikinci sıraya doları koyarım diye düşünüyorum. Doları koyarım. Yani ben böyle yaparım. Hani siz böyle yapın diye söylemiyorum. Bir yatırım tavsiyesi değildir. Ama ben paramı nasıl korurum diye baktığım zaman mevduat benim için kesinlikle çok çok daha hani eğer rahat yatmak istiyorsam gece, dediğim gibi kesinlikle ben mevduatta tutarım paramı, bana versinler yüksek faiz oranı verirlerse niye tutmayayım, orada niye değerlendirmeyeyim?
Dediğim gibi yüksek faiz oranının yanında paramı o tarafa atarım. Bana enflasyonun üstünde hakikaten paramı koruyacak bir şey veriyorsa ki şu an %18, bunun bir miktar daha çıkması gerekiyor. Bakın şu anda geçen hafta sonu itibariyle Merkez Bankası'nın 231 milyar dolarlık döviz tevdiat hesabı olduğunu açıkladı 11 Aralık haftasında ve son bu yaptırımlar haftasında bir miktar daha döviz alınmış içeriden. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Bunun sebebi aslında İçeride her an bir şey olabilir. Yani TL'ye güvensizlikten kaynaklanıyor. Şimdi bizim de böyle yapıyor olmamız lazım parayı koruyabilmek için. Ben böyle yapıyorum. Biraz daha faizin artması %18'leri iyi ama ben paramı 20'den biraz daha, hatta 20'nin üstünden bağlayabilirim. Belki bir miktar ufak da olsa dolarda tutarım. Yani işte 100 bin liram varsa örneğin bunun işte büyük bir kısmını faize yatırıyorsam eğer küçük bir kısmını da mutlaka dolarda tutmayı tercih ederim. Altına gelecek olursak arkadaşlar, altına gelecek olursak şimdi altın evet 2075 dolarları gördü. 2021 yılı için şu anda bir yükseliş sinyali veriyor bu teşvik paketleri, bol para gibi nedenlerden dolayı. Fakat ben bunu yine de bir süre alacağını düşünüyorum. Şu anda hani bir böyle bir 800'lerin üzerine attı, bir 900'leri falan buldu. Evet 2021'de kesinlikle zaten altının hani uzun vadede veya 2021 içerisinde geldiği noktaları göreceği aşikar. Ama hani Ocak'ta mı görürüz bunu, Şubat'ta mı görürüz, Mart'ta mı görürüz kısmı açıkçası hani bu orada biraz ucu açık ve bence biraz daha yakından irdelenmesi gereken bir konu. Eğer altın alacaksam ben ons altın değil de gram altın almayı tercih edebilirim. Çünkü gram altında da şu seviyeler hiç fena seviyeler değil ve içeride de dolar endeksine, bizim dolar kurumuza bağlı olarak artış gösteriyor. Şimdi altının onsu dediğim gibi yani ucu açık ve 2075 dolarlara gelmiş bir altının onsu var. Hani bir şu aşı ve pandeminin sonucunu görmemiz lazım ki şeye baktığımız zaman mesela teşvik paketlerine bakıyorum. Teşvik paketi şu anda Amerika'da normalde cuma akşamına kadar, yani dün geceye kadar kabul olması gerekiyordu. İşte hükümet artık Noel kapanış yapılıyor ama 2 gün daha uzatıldı. Ve hani kesinlikle şu an hani teşvik paketi çıkacakmış gibi duruyor. Ama teşvik paketi kesin çıkacak olmasına rağmen bakıyoruz normalde şu anda altın onsunun daha da yukarılara gitmesi gerekiyor. Çünkü piyasa her zaman önceden bunu fiyatlar. Önceden bunu fiyatlar. Hani şu an geldiği nokta bu. Belki teşvik paketiyle bir miktar daha yukarı çıkacaktır. Bu yılı sanki böyle kapatacağız gibi duruyor. Şimdi ondan sonra Ocak ayındaki işte Biden'ın koltuğa gelmesiyle orada şeyleri biraz daha yakından takip ediyor olacağız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani paramın Dediğim gibi altına da eğer altında param varsa ben bunu altında yüksekten de alsam bekletirim. Ama eğer hiç altınım yoksa şu seviyelerden alır mıyım? Evet, bir miktar altında mutlaka sepetime koyarım. Ne kadar koyarım? İşte gümüşü soruyorsunuz mesela. Gümüş, altın bunlar hemen hemen aynı oranda birbirine paralel bir şekilde artıyorlar. Gümüş daha hızlı ve daha hızlı artıyor ve daha sert düşüyor. Hani önce gümüş artıyor, arkasından altın artıyor. Bir miktar gümüş de alınabilir, bir miktar yanına altın da alınabilir arkadaşlar. Şu anda ben özellikle içeride yani gram altın, dediğim gibi gümüş buraların alım noktası olduğunu, hatta dolarda da bence alım için fırsat verdiğini düşünüyorum. Bunların hemen hemen dediğim gibi yıl sonuna kadar iyi rakamlar olduğunu düşünüyorum kendi adıma açıkçası. Evet, iyi hafta sonları diliyorum. Bugün bir yayın daha gelecek. Akşam tekrar görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Hoşçakalın efendim.